Can'ın hatası oldu. Can'ın her gece eğlenmeye çıktığında yanından ayırmadığı, ya bunlar da etrafında dursun üç beş tane gazeteci vardı.
Hımm.
Genç çocuklar bunlar tabii. Yani onlar da onun o aurasından faydalanıyorlar, gece çıkıyorlar. Bu çocuklarla Can ters düştü.
He.
Aa, sen misin bizde ters düşen?
O! Hemen kötü haberler.
Oo, sen ne diyorsun? Bak bir haftada oğlanı şeytan yaptılar, taşladılar.
Yaptılar gerçekten.
Tabii.
Kim yaptıysa yaptı yani.
E şimdi zaten o dönem hakikaten menajeri çok akıllı, çok yani böyle şey, e, çevresi çok sağlam. Ama zaten götürecekti Can'ı buradan. Yani İtalya'da çok iyi bir projeye imza atmak üzere gidecekti. Bir de e, o Demet Özdemir'deki dizide, dizi sonrasında yaptığı muhabbet onu bir uçurumun kenarına getirdi ya.
Hı, erkenci kuş.
Biz krizden kurtulmayı bilmeyen bir milletiz.
Ha, o laf yüzünden mi?
Libido meselesi.
Libido meselesi.
Anladın mı? Orada e, hem yapımcısı hem de menajeri hemen tereyağından kıl çeker gibi bunun işin içinden çektiler. Susmak en büyük erdemdir. Kriz anında susacaksın.
Evet, sen bunu hep söylersin.